Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Çaykur Rizespor ile Kayserispor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Çaykur Rizespor ile başlayalım. 36 puanla 8. sırada yer alan Çaykur Rizespor son maçında Samsunspor'a 3-0 kaybetmişti. Son 5 maçından 1 puan çıkarabilen Çaykur Rizespor iç sahada kazanıp moral bulmak istiyor. Kayserispor ise son 5 maçından 3 beraberlik, 2 galibiyette ayrıldı. Son olarak Ankaragücü'nü 3-2 mağlup eden Kayserispor Rize deplasmanından da puan ve puanlar çıkarma peşinde. Keyifli ve zorlu bir karşılaşma olacak. İlk yarı dengeli geçer. İlk yarı beraberlik 2.05 16.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.